Arkadaşlar selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geçer hesap tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar hala abone değilsen abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Önce arkadaşlar bir like'ınızı arkadaşlar atacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kendi hesap tanıtımımı yapacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar envanterimize gelelim arkadaşlar. Hesap tanıtımı arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar. Bu 10. sezon giysisi arkadaşlar. Hayalet muhafız seti arkadaşlar o da. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. 9. sezon giysisi. Güzel. Bu da arkadaşlar yaban arısı seti arkadaşlar. Bunu zaten Winner Pass aldığımda gelmişti bu bedavadan. Bu da arkadaşlar herkeste olduğu bir elbise arkadaşlar. İskelet seti. Bu da arkadaşlar kutup dansçısı seti arkadaşlar. Süreliye çıkarttım arkadaşlar ben. Süreli çıkarttım. Şunu bir şuraya koyalım. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde berelerimize geçelim arkadaşlar. Bu da süreli arkadaşlar. Kutup dansçısı beresi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Stalber kasabı şapkası arkadaşlar. Bu da güzel. Buna bakalım arkadaşlar. Korsan bandanası ekose. Deniz yine kudurdu anlamına geliyormuş yani arkadaşlar. Şuna bakalım hemen. Kaya tırmanışçısı beresi. Güzel. Buna bakalım. Büyücü şapkası hiç beğenmedim arkadaşlar ben bu şapkayı. Bunu beğendim arkadaşlar. Elf yardımcı şapkası arkadaşlar da. Bu da arkadaşlar hayalet muhafız şapkası. Buna bakalım. Eşsiz kar tanesi şapkasıymış arkadaşlar bu da. Yılbaşı ağacı beresi. Ağaç beresi. Buna bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar söylemeden önce arkadaşlar hala abone değilsen arkadaşlar abone olup bildirimleri tümünü açmanız arkadaşlar. Benim için önemli arkadaşlar. Siz de abone bildiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar az abone oluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Çok abonemizi arttıralım arkadaşlar. YouTube'u yani patlatalım arkadaşlar. Bu da arkadaşlar tehlikeli oyunlar başlığı arkadaşlar. Bu da bere zaten hiçbir koruma sağlamayan sıradan bir bere yani arkadaşlar. Rastgele.
Maskelere bakacağız arkadaşlar. Bu arkadaşlar gümüş karnaval maskesiymiş. Buna bakalım. Stalber kasabı maskesi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar balistik maske, kısmi hasar engelleyici bir maskeymiş yani arkadaşlar. Buna bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar, durun arkadaşlar, bu setin beraber geldi zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi beraber yani. Arkadaşlar o şey beraber yani arkadaşlar seti. Bu da arkadaşlar Stalber kasaba maskesi arkadaşlar. Bu da balistik maske. Bu da arkadaşlar Winner Pass açtığım için bunu aldım arkadaşlar. Hayalet muhafız maskesi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kutup dansçısı maskesi arkadaşlar. Bir tanesi süreli, bir tanesi süreli arkadaşlar. Hemen bunu parçalayacağım görmüşken. Hemen arkadaşlar bunu bir patlatalım. 36 imza alalım. Burada arkadaşlar gümüş karnaval maskesi var arkadaşlar. Yani maskeye tak ve kanyama başla arkadaşlar. Toz ve rüzgardan korur arkadaşlar. <laughs> Yani espri. Toz ve rüzgarlardan korunmuş arkadaşlar. Yani gözlük serisi. Arkadaşlar maskemiz de bitti arkadaşlar. Hemen şeyimize geçelim, ceketlere. Bu da var arkadaşlar. Bu da güzel görünmüyor yani arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum böyle. Bak mesela arkadaşlar bakın bu güzel de arkadaşlar. Sevenler arkadaşlar yorumlara bir yazsınlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da güzel arkadaşlar. Hani burada şişme mont, salaş. Bunu bakın arkadaşlar, bunu hiç görmemiştim. Şimdi gördüm. Şişme montmuş arkadaşlar. Geri soğuk havalarda sıcak tutan geri şişme montmuş arkadaşlar. Hemen bir buna bakalım. İğrenç yani arkadaşlar. Hiç beğenmedim yani. Uzun kollu kartal tişörtüymüş arkadaşlar bu da. Bu da okul gömleği arkadaşlar. Ben arkadaşlar okula giderken arkadaşlar okul bölgesine arkadaşlar bunu giyiyorum yani arkadaşlar, öylesine. Arkadaşlar öyle gidiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, esprim kötü oldu arkadaşlar, çaktırmayın. Hemen arkadaşlar şuna da bir bakalım. Uzun kollu tişört açık mavi. Uzun kollu tişört siyah. Bu da güzelmiş arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın mor arkadaşlar. Hiç hiç güzel değil arkadaşlar, yani hiç güzel değil. Bu da var arkadaşlar. Buramız da bitti arkadaşlar. Hemen pantolon kısmına gelelim arkadaşlar.
Seksi mini etekmiş arkadaşlar. Buna bakalım. Bu da arkadaşlar mini şort mavi, bacaklarını ortaya çıkarır. Buna bakalım arkadaşlar bir de. Dar eşofman mor arkadaşlar. Güzel. Bu, aslında arkadaşlar ben şunu bir takım haline yapsam nasıl olur arkadaşlar? Bir yorumları yazın bakayım. Şöyle nasıl oldu arkadaşlar, yorumlara yazmanızı öneririm. Nasıl olmuş diye arkadaşlar ben beğendim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sizin tavsiyenizi isteyeyim arkadaşlar, böyle olsun. Pantolonlarda kalmış arkadaşlar. Buraya gelelim arkadaşlar. Bembeyaz arkadaşlar. Hiç güzel değil yani arkadaşlar. Bu da var. Bu da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da var arkadaşlar. Kargo pantolon bej yazıyor. Rahat bej kargo pantolonuymuş arkadaşlar bu da. Zaten bunlara baktık. Kargo pantolonmuş arkadaşlar. Bu da mavi, rahat mavi kargo pantolon. Şimdi arkadaşlar ayakkabılarımıza gelelim. Ayakkabılarımızda arkadaşlar bu kırmızı ayakkabı var. Arkadaşlar bu da var. Bu da var arkadaşlar. Hiç arkadaşlar adlarını okumayacağım arkadaşlar. Zaten kötü arkadaşlar. Hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Zaten işte maskem de bu. Arkadaşlar maskem de zaten bu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu bir çıkartalım. Çantamız da arkadaşlar bu arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Silahlara da geldiğimizde arkadaşlar ben arkadaşlar hiçbir silahın desenini çıkartamadım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben hiç şey kullanmıyorum yani BC arkadaşlar yani. Arada bazen kullanıyorum arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bunlar da arkadaşlar böyle bir şey mi arkadaşlar, dansımda da arkadaşlar şey arkadaşlar eskilerde bir arkadaşlar yeşil uzaylı vardı arkadaşlar. Onun dansı arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel yani. Bu da arkadaşlar zaten öpücük arkadaşlar. Arabamda da arkadaşlar desen yok. Yani arkadaşlar daha hesabımı çizmeye başladım arkadaşlar. Yani elbiselerimi falan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu videoyu bakın arkadaşlar, internetim çekmiyordu bakın arkadaşlar, internet yükledim bakın arkadaşlar. Ne olacak arkadaşlar, seviyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şarjım da bitmek üzere. Arkadaşlar videomuz bu kadarcıktı arkadaşlar. Size arkadaşlar ID'mi de gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlık isteğim kabul arkadaşlar. Arkadaşlık isteğine kabul ediyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, zaten arkadaşlar burada da var arkadaşlar. Hepsi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de görebilirsiniz yani arkadaşlar. Sonra etkileşimlere bakalım. Arkadaşlar haftalık popülerlik atarsanız sevinirim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar kaçıncı sıradayız? Arkadaşlar ben onun yerine bir bulamadım da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Başarı puanım zaten işte 1205 arkadaşlar. Hemen arkadaşlar sizlere ID'mi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atarken arkadaşlar abi YouTube'dan geliyorum yazın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben hepsini reddediyorum arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma halen abone değilsen abone olup bildirimleri tümünü açmanız benim için önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.